Topladığımız parçaları bir tane hediyeyle rehberinize veriyoruz. Rehberiniz çekilişi yapıyor. Şanslı kişiye hediyeyi veriyor efendim. Arkadaşım sizlere Safranbolu'ya özgü yöresel bağlar gazozu ikram edecek. Firmamızın ikramı şimdiden hepinize afiyet olsun. Resimde görmüş olduğunuz Safranbolu'ya ismini veren safran çiçeği, ortasında kırmızı lifler toplanıyor, kurutuluyor, safran baharatı olarak satılmakta. Kendi arığının yüz bin katı kadar siyah sarı rengini verebilme özelliğine sahiptir. Şu an belirlenen kilogram fiyatı üç yüz.
Evet, burada böyle insanlar safran alıyorlar. Onun dışında bayağı tabi burası ana baba günü.
Efendim?
Evet, lokumlarımız harika gözüküyor. Nar oramalı, gül yapraklı ve zereş üzümlü mix lokum, kadayıf lokum. Bunlar en favori lokumlardan biri olabilir. Kadayıflı özellikle. Asıl lokumlar tabii yan tarafta. Yoğun bir sıra var bu arada. Onu da belirtelim. Buyurun. Evet, şimdi fıstıklı baklava lokumu da deniyoruz. Evet, çok ünlü bir cami. Ne camisi bu hayatım?
Köprülü Mehmet Paşa Camii.
Evet, buranın yaklaşık dört yüz yıllık camisi olan Köprülü Mehmet Paşa Camii'ye gelmiş bulunmaktayız.
Geldi. Buraya özellikle gelinmesinin sebebi dünyada sadece elli tane sayılı olan güneş saatinden oturulmuş.
Avlusu.
Güneş saati varmış bu cami içerisinde.
Bu bilgiyi de vermiş olalım.
Ardından Arastası'ndan geçeceğiz.
Evet, gel bir tanem. Kamerada kollayarak şu anda Arasta'dan
Aha, geçerken. Evet.
geçiyoruz. Daracık sokaklar.
Son noktasında Yemenciler Çarşısı.
Galiba evet.
Bizim tur nerede?
Hı?
Bizim tur nerede?
İleride. İleride. Evet, burası neresi?
Yemenciler Çarşısı.
Yemeniciler Çarşısı olarak geçiyor. Şu anda
Osmanlı'nın
Osmanlı döneminden kalan bir yerleşik böyle esnaflar var. Böyle şarkılar da oynuyor.
Onlar bizim köyden.
Hı hı.
Hmm.
Aa, çok hoş.
Hı?
Bakar mısın?
Evet.
Hep gezdiğimiz yerlere.
Hı? Evet, bayağı yağmurlu bir gün. Yağmurlu gün içerisinde çekim yapmaya çalışıyoruz. Evet, çok eski. Burada çok güzel böyle eski evler görüyorsunuz.
Oo. Aa, tatlı. Ay. Hangisi?
Baktayız.
Şimdi buraya geliyoruz. Hayatım rehber anlatıyor. Sen gidebilirsin rehberi.
Hı.
Burası misafirhane herhalde.
Burası baş oda.
Bunlar kimmiş?
O kaymakam hacı işte, o da eşi. Yenge. Sallıyor ha. <laughs> Heykel koymuş işte.
Bir gittim geldim, bir gittim geldim.
Sana bundan yumurta kıracağım. Yumurta tavası.
Çift sarılı olsun.
Olur. Bu neymiş? Sefer tası. İşe giderken bunu vereceğim sana. Nasıl?
Mükemmel. Onu giyebilirsin bak bu, bu gece. Aa, şu sana yakışır bak. Bebeğim.
Ay evet, tam benlik şu. Eskiler hep eskiler.
Aa, çarık gibi baksana.
Çantalarına bakar mısın? Dikiş makinesi mi?
Kürk bile koymuşlar.
Kömürün üstüne bir bak, buraya almalısın.
Bu da aynı şekilde. <laughs> Bu da. Çok güzel. Bu ne?
Çarık gibi bir şey.
Oh my god. Kağıttan gibi.
Hmm, deriden diyordu ya o muhtemelen şey.
Da o oluyor. Buraya bak. Yine sandık odası dedi ya.
Bu oda gelinin çeyiz sandığının, giysilerinin, ütü ve dikiş makinesinin bulunduğu aynı zamanda gelin odasından çocuk odasına geçmeyi sağlayan ara odadaymış.
Ay burası.
Hı.
Bak şimdi. Aldın mı? Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Kapının buradan bir girişi varken diğer taraftan da çıkışı var. Çok enteresan bak. Bak buradan giriş var.
Hı hı.
Buradan da çıkış var. Başka bir odaya.
Hı. Evet.
Çok enteresan bak.
Çok farklı.
Aynı yerde açılmıyor. Hangi odaya açılmıştı? En giriş açıldı.
Ha, giriş açtı.
Gelin odası burası.
Evet, onu diyorum ya.
Sandık odası dedim hayatım. Aldın mı sen bunları?
Sandık odasına.
Tamam.
Evet. Sizdeyiz.
Sen var tamam. Bu konak üç yüz senelik bir konakmış. Ee, oturma odalarında genellikle haremlik ve selamlık şeklinde bulunuyorlarmış.
Hı hı.
Kadınlar ayrı, erkekler ayrı. Kadınlar yemeği hazırladıktan sonra erkeklere şu şekilde vurarak erkekler karşı taraftan döndürerek yemeği böyle alıyorlarmış.
Hı hı.
Yedikten sonra tekrar bırakıp bu şekilde bırak, e, vurduklarında kadınlar yan taraftan yemeklerin burçlarını teslim alıyorlarmış. Çok güzel bir şey. Hiç daha önce görmemiştim.
Harika.
Harem, daha çok zengin evlerinde harem ve selamlık için iki ayrı giriş ve iki ayrı merdiven vardır. Haremde düğün esnasında kadınların kına gecesi, bindallı tepe baş denilen giysiler giydirilmiş mankenlerle canlandırılmıştır. Çok hoş. Şu ninesi mi? <laughs> Göremiyorum.
Aynen. Kayınvalide.
Hep çalıyorlar.
Tam bir harem.
Çok hoş. Ha, evet. Ama bakar mısın ya?
Ne, neresi burası?
Burası mutfak, aşevi.
Ha, mutfak aşevi olarak geçiyor burası da.
Mutfak olarak ayrılan oda orta kattadır. Evin hanımı kışın burada çalışır, oturur, ısınır. Yemek ve yufka yemeği, ekmeği yapar. Yemekler çoğunlukla mutfakta yenir. Yemek pişirmek için gerekli malzemeler az miktarda ocağın iki başındaki oymalarda bulunur. Eski devirde, evet, eski devirde din ve gelenekler evi dışarıya kapar.
Selamlık.
Kadın yabancı erkeğe görünmez. Dışarı karşı kadınlar ve erkekler iki ayrı topluluktur. Bunlar evin harem ve selamlı olarak simgelenir. Düğün esnasında selamlıkta erkekler damatla birlikte kendi aralarında yemek yerler ve eğlenirler. Yan tarafta haremden çıkmıştık zaten.
Hı hı.
Tam çaprazında burada selamlık var. Çok güzel. Çok hoş.
Evet, mükemmel bir kar yağıyor. Mükemmel bir
Aşağı inelim aşağı.
Evet. Şu anda neredeyiz?
Yörük köyündeyiz.
Yörük köyündeyiz.
Bir meşhur Filiz teyzeye geçiyoruz.
Evet. Evet, bakar mısın şuna? Mükemmel ya. Hani gerçekten
Kar eşliğinde harika manzarayla çok güzel bir güne başladık.
muazzam.
Evlere bakar mısın?
Heidi'nin evi gibi. Haydi. Kapıya bakar mısın?
İyi günler. Günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın. Sağ ol.
Müzeye girmedi ama yine koruma altında. Ee, insanların kendi evleri.
Alo. İbrahim Bey günaydın.
Çoğu da yaşıyor içlerinde hala. Yani burada yaşamasa bile büyük şehirde ve yazın buraya geliyorlar. Burada kalıyorlar yani. Ee, klasik Osmanlı mimarisi. İki ya da üç katlı. Alt katlar taş, üst katlar ahşap döşeme.
Duydu onu.
Evet.
Ee, eski zamanlarda alt katlar ahır olarak kullanılmış.
Gözüm bana diyor ki ben diyor bu halimle diyor geliyorum diyor. Buran nasıl?
Alt katlarda hayvan bakılıyor. Onun ağacı buraya duruyor. Filiz teyze size anlatacak, evlerin yapısını da anlatacak size. Mesela şeydir. E, ahşap, saman, ahşap. Saman hem kokuyu çok geçirmez hem nemi alır.
Öyle mi? Ha.
Bilmem neyi alır. O yüzden yukarıda rahat rahat yaşarlar. Hayvanların sıcağı kadar yukarı.
Tabloyu
<laughs> Bakıyor kameraya.
Ee, Yörük köyü.
Kapanış onunla olsun istiyorum.
Yörük ve köy ikisi yan yana olmaması gereken iki kelime aslında. Yörük ve köy. Yörükler çünkü konar göçer yaşayan sadece ee,
Ay elime gelmiş bu.
Aşkım.
Ben de sen de dokunuyorsun zannettim biliyor musun?
her şeyin bir şeyi var burada.
Ben yanındaysam alışkın oldum.
Ee, on altıncı yüzyıl, yirmi beşinci yüzyılın sonlarında Osmanlı'nın konar göçer yaşayan
Islanmış.
Islanmışlar ha.
yörükleri, bölgedeki yörükleri e, yerleşik hayata
Beni de sev diyor, inanmıyorum.
Bak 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 o da onu şey yapıyor.
sebebiyle bölgede. Gel buraya gel. Buraya gel.
<laughs> Vallahi.
Buraya gel.
Sev diyor.
Gel. Üç tane, üç tane köy var bunun gibi civarda. En meşhur da bu meşhur Yörük köyü. Şu an bulunduğumuz yer köyün meydanı. İlk Yörüklerin gelip yerleştikleri, çadırlarını kurdukları yer burası. Meydanın adı zaten Çökün Meydanı diye geçiyor. Çökün.
Çökmüyoruz.
Yani Çökün Meydanı.
Çöktüm mü kalkamayacağım çünkü bacağım.
İlk Yörükler geldiklerinde bölgeye e, yerleşmişler, çadırlarını burada kurmuşlar. Daha sonra Osmanlı onları burada yerleşik hayata geçirmiş. E, burada yaşamlarına yaklaşık dört yüz yıldan uzun süredir devam ediyor Yörükler. Çok da zengin aileler. Leyla Gencer buralı, e, baba tarafı buralı. E, Cemil İpekçi'nin anne tarafı buralı. Kuzenler, akrabalar zaten Leyla Gencer'le Cemil İpekçi buralı. Birçok e, yani şeyler, köklü aileler aslında e, o dönemlerde. Hepsi de buraya yerleşiyor. Zaten konaklara baktığınızda anlayabiliyorsunuz her şey olduklarını. E, Safranbolu'dan farkı da Safranbolu tamamen turistik bir merkeze dönmüşken burası hala o köy yaşamını, köy hayatını e, birebir yansıtıyor. Şimdi Filiz teyzenin evini ziyaret edeceğiz. Zaten o size anlatacak evin içinde her şeyi.
Bak kadın ne diyor? Fakir yok diyor. Yürü.
Ben fakirim.
Gel bir tanesi.
Ben fakirim değil mi kız?
O kendisi şey yapsın.
Vallahi billahi ya. Bu kadın beni öldürecek ya Özlem. Ay Özlem ben sizi özleyeceğim kız. Ben de özleyeceğim. Çok içine biz gene tura katılıyoruz.
Ha, haberleşiriz. Belki beraber çıkalım.
Vallahi iyi olur.
Olur mu?
Değil mi?
Evet.
Kocanı unuttun Özlem beni görünce. Ne fayda var sana?
<laughs>
Yok mu?
Etraf çekip duruyor vallahi.
Çek çek.
Çekelim çekelim.
Evet.
Evet, kameralara bir poz verecek.
Hayır.
Hayır diyor. Kameralardan kaçıyordu. Ama
Kimler geçti?
buram buram tarih kokuyor.
Buralardan.
Buram buram.
Buram buram.
Kendi kendine gördüm şöyle bir şey. Şu bacağından lan. Aşkım adam bir yerden. Karı ocağı yaktı. Evin soğukluğunu kırdı. Ocağı yaktı. Karı çocukları yıkadı yatırdı. Karı oturdu habire kara kukum ateş ediyor. Adam gelsin yıkansın diyor. Adamın bir türlü kahveden çıktı gitti gelmiyor. On oldu yok, on bir oldu yok, on iki oldu. Adam bir de geldi. Aşkım nerede kaldın? Aşkımı fışkımı başlayayım. Nerede kaldın? Lan kara kokum üstüne kaynar ya. O boşuna gitmesin diyor. Oğlum işte görüldü. Tamam mı aşkım?
Ah banyo yapacağım.
Aşkım oradan kılıştırdım. Su içti sonucu. Aldım buradan suyu. Bakma karnın yüzüne. Gözüne sabun giderim aşkım. Eylan kapıyı. Eylan kapıyı. Hey! Aldım suyu. Ee, siz adam. Garip adam. Susacak mı lan? Susacak mı? Aldım suyu. Aylan kapıyı. Siz adam. Garip adam. Aşkım su soğudu mu lan? İyi diyem candan demedik aşkım. Aşkım biraz su vereyim mi lan? Lan başka ne kadar iyi mi lan? Aşkım burada buradan aldım suyu. Üzerindeki kepikle kalmasın diye, tamam mı? Kepikli kepikli çıkma şimdi bana sıkmış. Bak lan işim bitti. Karnım suyu bitti.
Önünü kapat.
Yavrum bitti.
Çok iyiydi arkadaş.
Bravo.